Sahte diploması olanlara piyango çarptı. Aldığımız çok derin gizli bilgilere göre A K P kulislerinde bu kanayan yaranın deşilmesi yerine iyileştirilmesi, tedavi edilmesi gerektiği konuşuluyor. Bunun için bir kereye mahsus ama bir kereye mahsus dürüst olanlara, sahte diplomasını getirenlere, diplomasını sahte aldığını itiraf edenlere bir kereye mahsus sahte diplomaları gerçek diplomalarla değiştirilecek. Böyle bir plan peşindeler. Böyle bir af çıkarma niyetinde kapalı kapılar ardında görüş alışverişinde bulunuyorlar. Buna umut hakkı adını vermek istediklerinde ayrıca öğrenmiş bulunuyoruz. Yani çok yakında sahte diploması olanlara gün doğabilir. Getir sahte diplomayı, al gerçeğini mübadelesi hazırlıklarına başlamak üzereler. Sonuçta bu yaranın kapanmasını, kanamasını daha fazla istemiyorlar. Kapanmasını istiyorlar. Bu yaranın büyümesini istemiyorlar. Bu sebeple sahte diploma alanlara af çıkarmak için gereken çabayı kapalı kapılar ardında düzenlemeleri, hazırlıkları yapıyorlar. Halka da sabırlı olması için öğüt veriyorlar.